Çalışmasını istemiş.
Of be, çok üşüdüm, ne güzel şömine. <clears throat> Şömine niye benden büyük? Lan burası benim evim değil ki. Aa, şu kolu indirsem ne olur? Bir dakika. Ha, aşağı düşmedim. <laughs> Anam!
Almanya, oradan Fransa'ya, oradan
Ayağım kaydı. <laughs> Bu canlanmıyor değil mi? Haha, canlanmıyor ki. Bir de bu beni yakalayacakmış. Yaşlı moruk. <laughs> Bir de beni yakalayacakmış. Benden dalga mı geçiyorsunuz ya? Bu da kovalama bile.
Ege'de çeşitli bahçeler oluşturmuş. Portakal deyip geçersiniz belki ama o portakalların gizli fabrikalara kaynak sağlamış.
Bir de beni kovalayacakmış. Püh.
Herkes kazandığı savaşlarla tanır Mustafa Kemal'i.
Beni kovalama lazım değil mi lan?
Mücadelesi Cumhuriyet kurulduktan sonra.
Beni kovalaması lazım. Lan daha şimdi çıkmış. Oo, ben sana bin atarım. Bu arada arkadaşlar Eren ve Roblox'u bir de Ramazan ikiyi izlemeyi unutmayın. Çok da bir şey açıklamayacağım onlar hakkında. Her videoda açıklıyorum çünkü. Bu arada arkadaşlar zor modu seçtim. Şu dikenler yoktu.
Davacılar.
Ama sanırsam birbirimizin içinden geçemiyoruz. Yani onu anladım. Oo, burası zorlayıcı biraz.
Almanya'dan döndükten sonra Mustafa Kemal'in emriyle Ankara'da kurulan ilk ziraat okulunda çalışmasına
Ne değilmiş.
Evet. Hoş bulduk.
Hmm.
Yer alayım.
Oo, burası zor ama ya.
Hayır. Bu asayiş.
Ya aslında o kadar zor değil.
Baksana şu işlere.
Zaten şuraya iki üç tane lazer koysalardı bayağı zor olurdu da. Yok, koymamışlar Allah'tan iki üç tane falan.
Sen mi yazıyorsun kız?
Aa, buradaymış lan lazerler.
Ziraat, toprak, tohumlar, askerle geçen senelerden sonra bu kadar asude bir hayat
Hı. Buradan merdiven iniyor zaten.
bunu belki anlamışsınız.
<clears throat> Ben de şey sanıyorum. Kolu açınca aşağıda bir kapı açılacak sanıyorum, aşağı atlayacaktım mı? Şu lazerler yok. <clears throat> Ama reis şimdi olmuyor öyle. Kendi sıçradıysan ben ne yapabilirim yani?
Esas sıkıntım başka.
O lazerleri unuttum bak.
Uyuyamıyorum.
Bu tarz Escape oyunlarının devamı için arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Escape serisi seviliyor diye oynuyorum arkadaşlar. Benim önceden Roblox'ta en sevdiğim oyun tarzı Escape'ti.
İnsan.
Arkadaşlar. Ya yok ya, ben reset çekeceğim.
Alakası vardır.
Ben bu kadar yere kayarak gitmem lazım abi. Orada ben yürüyene kadar. Ya insanlar zor modda speedrun yapar. Evet arkadaşlar. Eren ve Roblox'tan bazen video çekiyoruz Escape oyunları. O da çekiyor.
Eminim.
Hı. Buraları Brookhaven çekiyorum da Brookhaven videoları izlenmiyor nedense. Çok attığım için mi bilmiyorum. Arkadaşlar Allah herkesin orucunu kabul etsin. Ben bugün tutmuyorum, yarın tutacağım.
Ne demek doktor? Bize kapak yok.
Aa, zincir varmış. Oğlum ben bu zinciri dönüyor zannettim lan. Dön dönüyor zannettim ben. Öldüm mü?
Müthiş şekilde yorgunum.
Sanki orada zincire değdim de. Ölmedim sanki. <clears throat> Ha. Şu araları da lazerler koymuşlar.
Mustafa Bey çok ilgileniyor. Üçüncü bölgesini görmeden Yok dedim, hadi.
Hı. Çok. Bölümü yarın izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Hızı geç geldi.
Daha başlangıçmış.
Hayalet gelecek lan arkamızdan.
Bırak.
Hayalete bize bir şey geliyordu burada ya. <laughs>
Olur Ayşe.
Lan şu çirkin şeyin ağzına mı gireceğiz?
Başka zaman artık.
Hoppala.
Pazartesine yakalayacağız.
Aa! Aa. Yuttu lan beni. Ya ben buraya niye geldim ya?
Misafirsin.
<laughs>
Ailene bir bak.
Hoppala atak.
Olsun. Söyle.
Tamam. Oğlum bu nasıl bir mide ya? Biz zor modda oynuyoruz arkadaşlar. Hı. Aynen bir üç tane kutu lazım bana. Hoppa. Tamam. Burayı geçtik. Escape oyunları seviliyor diye çekiyorum arkadaşlar. Önceden en sevdiğim oyun tarzı Escape'ti ama şimdi Escape oyununu seviyorlar. O kadar da çok değil. Bu arada bence şu pembe lazerler yoktu da yeni geldi bence. Şurada ölürsem söverim yani. Ya burası gıcık bir yer ya. Abi niye sonradan sıçratıyor? Abi yemin ediyorum sonradan zıpladı ya. Yemin ederim bak sonradan zıpladı. Bakın şimdi elli kere ölmezsem bir şey bilmiyorum ben. Bir kere öldüm mü geri, gerisi geliyor zaten. elli kere ölüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Harika.
Orada geç zıplamasaydı zaten tekte geçerdim ki ben burayı.
İnşallah burada zıplayabilirim. Bakın. Hep sonda oluyor ya. Ya bu tarz şeylerin hiç sonunu sevmiyorum ya. Çünkü sonu gelmiyor. Sona geliyorsunuz. Bir güzel küfür ediyorsunuz. Lan. Evet. Arkadaşlar zıplaması bayağı geç ya. Yemin ediyorum ya. Atladığım gibi beş metre uçması lazım. <clears throat> Ya yeter. Evet arkadaşlar sonuna geçtim. Mal gibi durduk yere ölüyor yani. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. <clears throat> Kendi kendine ölüyor yani. Bir YouTuber'dan izlemiştim Bobby oyunda diye. Orada kendi kendine atlamıyor yani. Benim bir suçum yok yani. Falan noob değilim yani ben. Bahane değil bu, gerçek.
Aa, şişirme içimizi. Ceren'cim sen e, otelin numarasını biliyordun. Bir arasana bakalım. Eğer orada yoksa da not bırak ya da bizi arasın gelince, olur mu?
Hı. Ya çıkak şu lanet yerden ya. Nasıl bir mide? <clears throat> Ha çıkıyoruz. Lan. Ölecektim be. <clears throat> Aa boss. İşte bu kadar boss var. Zaten ben escape oyunu en geç on on beş dakika arası mı ne bir şey de bitiyor. Boss de Destroel dört bin. Dest dört Destroel dört. Ana oğlum niye bu kadar kolaydı lan? Çok easy peasy'ydi. Sona götürüyor değil mi bu da bizi? Ve dokuz da... Ha yok. He hatırladım. Bir de burada kovalıyordu sanki.
Burada geliyor değil mi bir de? Buradan kaçınca final olacak? Hadi lan zor modda bitireceğim. Bitireceğim. Haha sen beni yakalayana kadar. O da orada be. Sen de oradan çıkacaksın da. Ha ha ha. Aha kaçıyorum. Uhu. İşte bu kadar kaçtık.
Siz cennette falan yaşıyor olabilir
İşte bu kadar.
Ben size bir havlu getireyim. Siz rahat edin.
Ne oldu lan? Zor modda kaçtım. Bayağı da kolaymış zor mod. O zıplama yeri dışında.
Teşekkürler. Siz herhalde akşam yemeği için plan yapmışsınız ama ben bavulumu
İşte bu kadar. Geldik.
Babam biraz da
Zıplama yeri hatalıydı ya.
Masaj.
Boktan yere ölüyordu. Ve işte bu kadar. Bu serverda ilk defa zor modu bitiren benim ama bu serverda. yedi yüz yetmiş saniye. O zıplama yeri olmasa bok yedi yüz yetmiş saniye olur. Mor.
Denizin tuhaf bir kokusu var.
Başlamak için ışınlan.
Karadan rüzgar da geliyor gibi tam tersine.
Bilmiyorum.
Telefon lazım olursa onu kullanabilirsiniz.
Tamam.
Ben birazdan gelirim. Size de kuru bir şeyler getiririm.
Zahmet olmazsa size ama ben teşekkür ederim.
Brrr.
Sadece böyle üstüme bir şey alırsam.
Uhu. Evet arkadaşlar şurada bitirelim. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımıza görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.